İyi günler. Bugün sevilen şerbetli tatlılardan biri olan revani yapacağız. Bunun için malzemelerim şöyle. üç adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yarım limon kabuğunun rendesi. Şerbetimiz için ise üç su bardağı suyum var, üç su bardağı şekerim var, yarım limonun suyu sıkılmış şekilde. Öncelikle şerbetimi yaparak başlıyorum. Bunun için suyumu ve şekerimi tencereye alacağım. Şekerimiz eriyene kadar karıştırarak pişireceğiz. Şekerimiz eridi. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şimdi limon suyunu ekliyorum. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi hararetli ateşte biraz kaynatacağım. Ardından kısık ateşe alıp beş dakika daha kaynatacağım. Şerbetimiz pişti. Şimdi ocaktan alacağız. Kekimizin yapımına başlayacağız. Şimdi revanimizin kekini yapacağız. Bunun için yumurtalarımı kırarak başlıyorum. İçerisine şekerimi ekliyorum. İyice çırpacağım şimdi. Yumurtam ve şekerim iyice karıştı. Şimdi yoğurdumu ekliyorum. Sıvı yağımı da ekliyorum. Yine çırpmaya devam ediyorum. Şimdi irmiğimi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla çırpmanıza gerek yok bu aşamada. Unumu ekleyeceğim. Üzerine vanilyamı ve kabartma tozumu da ekliyorum.
Yine çırpmaya devam ediyorum. Unum da iyice karıştı. Şimdi son kalan malzemem olan limon kabuğumu da ekliyorum. Onu da çırpıyorum. Kekimiz hazır. Şimdi ben tepsimi yağlamıştım önceden. Tepsimize döküyoruz kek karışımımızı. Şöyle sallayıp eşit şekilde her tarafına yayılmasını sağlıyoruz. Bir iki kere de tezgahın üzerine vuracağım. Bu şekilde içindeki hava kabarcıkları çıkmış oluyor. Ee, şimdi yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınıma vereceğim. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Revanimiz pişti. Fırından çıkardıktan sonra iki üç dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledik. Şimdi şerbetini döküyoruz. Şerbetimizin tamamını döktük. Şimdi revanimizin soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Revanimiz şerbetini çekti, soğudu. Şimdi servis tabağına alacağız. Ben üzerine dondurma koyarak servis yapacağım. Şu şekilde limon kabuklarıyla da süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.